Tatlı mı tatlı kediniz kapıya gidip miyavlıyor, gözleriyle beni dışarı çıkar diye yalvarıyor. Ve siz o an şunu düşünüyorsunuz: temiz hava alır, biraz gezinir, ne olacak ki? Ama durun, o kapıdan dışarı adım atması düşündüğünüzden çok daha fazlası olabilir. Bugün konuşacağımız konu şu: kedinizi neden zorunda kalmadıkça dışarı çıkarmamalısınız? Hazırsanız başlayalım. Evet, dışarısı özgürlük ama bedeli var. Kediler dışarı çıkınca içlerindeki avcıyı serbest bırakıyor. Koşuyorlar, tırmanıyorlar, hatta hayali farelerle savaşıyorlar. Ama bu özgürlük biraz pahalıya mal olabilir. Çünkü dışarısı sadece kuşlar ve ağaçlarla dolu değil, aynı zamanda virüsler, bakteriler ve ay bunu nereden buldun şimdi dedirten parazitlerle dolu. FIV, FeLV, pire, kene, say say bitmez. Bazıları bulaşıcı, bazıları ölümcül. Yani kediniz temiz hava almaya çıkıyor ama yanında hastalıklar da getiriyor olabilir. Dışarısı sanıldığı kadar masum değil. Çimenlerin üstünde yuvarlanan bir kedi hayali kuruyorsanız üzgünüm ama biraz gerçeklerle yüzleşme vakti. Dışarısı kediler için adeta bir Survivor parkuru. Araştırmalar gösteriyor ki ani kedi ölümlerinin %39'u travmatik nedenlerle oluyor. Yani araba çarpmış diyen o komşu aslında istatistiksel bir veri. Bir de başka hayvanlarla olan kavgalar var. Isırılma, tırmalanma vakaları. Üstelik zehirli otlar veya fare zehiri yemiş kemirgenler yüzünden yaşanan zehirlenmeler de cabası. Dış kapının ardında kedi düşmanı evrenler olabilir. Gitti mi belki de dönmeyecek. Kediler dış dünyaya adım attığında bazen sadece gezmeye değil, gitmeye karar veriyor. Benimki çok akıllı, yolunu bulur deme. Kanada'daki bir rapora göre sokakta bulunan kedilerin sadece %10'u sahiplerine geri dönebiliyor. Kalan %90 ya kayboluyor ya da maalesef sahipsizler ordusuna katılıyor. Ve üzülerek söylüyorum, her kayıp kedi sokaktaki kaosu bir adım büyütüyor. Peki dışarı çıkmadan da mutlu olabilir mi? Kesinlikle evet. Şimdi iyi haber geliyor. Kedinizin dışarı çıkmadan da mutlu bir hayatı olabilir. Onun doğasına uygun ortamı evde kurmak mümkün. Kedi ağaçları, raflar, tırmanma alanları, oyuncaklar. Hatta cam kenarına kuş yemliği koyarsanız saatlerce National Geographic izlemiş gibi takılıyor. Evde doğayı taklit edebileceğiniz bir dünya var. Ve biliyorum onu özgür görmek istiyorsunuz ama unutmayın, özgürlük güvenli olunca güzeldir.
Sonuç olarak kedinizin dışarı çıkması kulağa hoş gelse de onun sağlığı ve güvenliği için iki kere düşünmekte fayda var. Sevgiyle hazırladığınız bir ev onun için gerçek bir cennet olabilir. Unutmayın, kedinizin hayatı sizin kararlarınıza bağlı. Videoyu beğendiyseniz patili dostlarımız için bir like bırakın, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.